Ayı ikinci toplantısını açıyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi Eylül ayı 2. Birleşim Toplantısı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz Başkanlığında Kongre Merkezi'nde gerçekleşti.
Lira nakit yardım yapılabilmesi ile ilgili teklifin idaresinden geldiği şekliyle kabulüne komisyonlarımız tarafından oy çokluğuyla karar verilmiştir.
Toplantıda toplu taşıma araçlarının yeni hatları ve yeni uygulanacak ücret tarifeleri ile ilgili teklif komisyon tarafından görüşülmesiyle kabul edilirken, burada açıklamalarda bulunan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, gündem maddeleri hakkında kısa bilgiler aktardı ve tekliflerin oy birliğine sunulmasını değerlendirdi.
Geldikten sonra da Mersin'deki bu tarihi değerlerin her geçen gün biraz daha elden çıktığını gördükçe gerçekten Mersin açısından üzülüyoruz. Edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konuşmaların ardından birçok maddenin görüşülüp teklife sunulması sonrası ayrıca 2014-2015 eğitim öğretim yılında üniversiteyi kazanan lisans öğrencilerine ailelerin Mersin'de ikamet etmesi şartı ve bir aileden bir aileye 9 ay süreyle ilk yıl için karşılıksız olarak aylık 100 lira eğitim yardımında bulunulması ile ilgili teklif de komisyon tarafından kabul edildi.